Pek güzelmiş. Bak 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 bak. Oo.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Bizim bölüm burası herhalde. Hadi girelim.
Hadi bakalım.
Allah maşallah maşallah.
Senin de işin iş bakıyorum. Masajlar şahane.
Ya, bu yaştan sonra işim iş olsa ne olacak? Gençken olacaktı ki.
Kaçırmam diyorsun.
Biz senin gençliğini de biliriz ama hadi neyse.
Allah'ını seversen rezil etme bizi. Geçen defa rezil olduk zaten el aleme aman. Hı.
Aman hiç uğraşamayacağım. Çok memnun kalırsa nikahına da al. Eve de getir bari. Hadi ne halin varsa gör.
Hadi. Saatler olsun.
Hah.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Sen mi yapacaksın masajı bir ya?
Hayır efendim, uzmanımız gelecek. Merak etmeyin, o benden çok daha iyidir.
İyi, çok iyi.
Buyurun sizi içeriye alalım.
Al bakalım.
Esko, provayı da kaydedeceğiz, tamam mı?
Evet arkadaşlar, prova alıyoruz. Mahir Bey, sizi de alalım. Mahir Bey. Mahir Bey.
Lan Maho! Buyur ağam. Kız 2 saattir sana söylüyor. Geçsene oğlum.
Ana, sen kimsin oğlum?
Adım Haydar Pala, Kazmanlıyam. 38 yaşındayım. Tellallar odasına kayıtlıyım. Mesleğe 13 yaşında başladım.
Kes lan kes! Evlilik programı gibi sen. Nereden çıktı oğlum sen?
Ben özel siparişim ha.
Ne siparişi? Kimin siparişi?
Esma Hanım'ın siparişim ha. Senin için getirttirdiler. Ağayı memnun et dediler.
Neyi alt ettiler? Allah Allah! Ya Allah! Allah! Michael! İmdat!
Gevşe ağam.
Oğlum dur, dur, ulan manyak mısın lan sen? Allah! Esma!
Oh, pek de güzel kokuyor. Ay. Oh, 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 oh. Oh kızım. Azıcık da kulunçlarıma yap Allah aşkına.
Ha, bir emrin var mı ha? Ne zaman Haydar dersen yanındayım ha.
Seni hiç unutmayacağım Haydar.
İyi geldi mi masaj barım? Memnun kaldın mı Haydar'dan?
Haydar kadar kafaya taş düşsün. Esma.
Esma, senin kas gevşetici ilacın vardı yanında mı?
Ne? Ne yapacaksın ilacı?
Ya kulunçlarım fena halde tuttu ya. Ya çok canım acı.
<laughs> Kas gevşetici alacağına. Aha işte bak Haydar burada. Söyle ona gevşetiversin seni azıcık.
Esma, fena halde kaşınıyorsan.
Hayırlı akşamlar ağam. Bir isteğin var mı?
Diye bak. Hemen kaybol git, fena edeceğim. Hadi.
Başım üstüne ağam. Hürmetler yenge.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.